Birdperson, kısa bir süre Phoenix Person olarak bilinen Rick Sanchez'in arkadaşıdır. Rick'i uzun zamandır tanır ve Morty'yi bebekliğinden beri tanıdığı anlaşılır. Bu Get Schwifty bölümünde ortaya çıkar. Dördüncü sezonun finalinde sibernetik formu sökülüp Rick'in kontrolüne geçti. Ardından nihayet Rickternal Friends Shine of the Spotless Mort bölümünde orijinal formuna geri döndürüldü. Tammy Guterman'a göre Birdperson soyadı G altı hash kayıtlarında başlayan ve yukarı doğru kayan ve hemen aşağı kayan bir düdüktür. Bu kuş düdüğüne benzer. The Wedding Squanchers bölümünde kısaca bahsedilir. İlk olarak Ricksy Business bölümünde tanıtıldı. Burada Rick'in partisine katılarak yeni bir eş aradı. Önceki ruh partneriyle ruh bağını bitirdi. Bölümün sonunda Summer'ın lise arkadaşlarından biri olan Tammy ile tekrar yakalanır. Daha sonra Tammy ile evlenirler. Ancak Tammy kendini Bird Person'ı öldürmek, Rick ve tüm ortaklarını tutuklamak isteyen bir Galaktik Federasyon ajanı olarak ortaya çıkar. Birçok kez vurulmasına rağmen Bird Person kısa süre sonra federasyon tarafından sibernetik anka anıkı olarak diriltilerek onlara hizmet eder. Starmort Rick Turn of the Jerry bölümünde Galaktik Federasyon'un kontrolündeki Phoenix Person Rick'le yüz yüze gelir ve onunla dövüşür. Neredeyse öldürür ancak Space Bat tarafından kapatılır. Federasyonun yok edilmesinin ardından Phoenix Person Smith ailesi tarafından kurtarıldı ve Rick'in garaj laboratuvarında kaldı. Ta ki Rick onu normale kavuşana kadar. Bird Person daha sonra Tammy ile bir kızı olduğunu öğrendi ve onu aramaya gitti. yedinci sezona gelindiğinde Bird Person kızını şu anda onunla birlikte yaşadığı galaktik hapishaneden kurtarmayı başardı. Geçmişine bakarsak, Bird Person ilk olarak Ricksy Business bölümünde görünür. Burada Rick'in partisine katılır ve Summer'ın arkadaşı Tammy ile takılır. Ayrıca temizlik için geride kalan çok az kişiden biridir. Ancak Tammy'nin gitmeye hazır olmasını beklemiş olabilir. Morty, partideki karmaşadan dolayı hayal kırıklığını gösterdiğinde, çünkü ailesi evi bu durumda görürse Rick'le daha fazla macera yaşayamayacağı anlamına gelir. Bird Person ise Morty'ye Wubba Lubba Dub'ın ana dilinde "çok acı çekiyorum, lütfen yardım et" anlamına geldiğini bildirir. Morty, Rick'in bunu gerçekten kastettiğine şüpheyle yaklaşır ancak bu bilgi sonunda Rick'i harekete geçirmeye teşvik eder. Birlikte maceralara çıkma yeteneklerini korumak için. Bird Person daha sonra Get Schwifty bölümünde Tammy ile birlikte yeniden ortaya çıkar. Burada Morty'nin çok sayıda düşmanca boyuttan atlayarak yorgunluktan çöküp hayatını kurtarır. Morty'ye Rick'ten ayrılmanın piçlik bir hareket olduğunu ve Rick'in gerçekten onu değerlendirdiğini açıklar. Ayrıca Rick olmasaydı o, yani Bird Person ölmüş olurdu ve Morty ile asla tanışamazdı. Sonra portal silahını şarj eder ve Morty'yi Rick'e geri gönderir.
Get Schwifty bölümünde Birdperson ve Rick'in yıllardır tanıdıkları belirtilebilir. Çünkü duvarında Rick'in olduğu birçok fotoğraf çerçevesi vardır. Birdperson'ın erken yetişkinliğinde Rick ve Squanchy ile birlikte The Flash Curtains adlı bir grup kurdu, yani Birdperson ana şarkıcı olarak yer alıyordu. Birdperson ayrıca genç bir Rick'in yanında ve bir tür uçağın yanında görülebilir. The Wedding Squanchers bölümünde o ve Tammy evlenir ve büyük bir düğün partisi düzenler. Bu süredence Beth'e kendisinin ve Rick'in özgürlük adına suçlar işledikleri için Galaktik Federasyon tarafından arandığını itiraf eder, Beth ise omzunu silkeler. Kısa süre sonra resepsiyonda Tammy kendini Galaktik Federasyon'un gizli servis üyesi olarak tanıtır ve Bird Person'a defalarca ateş eder. Ardından odadaki diğer suçlularla çatışma yaşanır. Birdperson, The Whirly Dirly Conspiracy bölümünde arka planda görülebilen küçük bir heykel şeklinde kısa bir görünüm yapar. Kimliğinin sahte olduğu ortaya çıkana kadar Birdperson, Tammy'ye sadık bir aşıktı. O sakin ve muhafazakardı, oysa söylediklerinde ne kadar uygunsuz olursa olsun filtre yoktu. Get Schwifty yorumunda yaratıcıların işin bitiş şeklinden memnun olmadığı, kısa ilişkilerinde mizah bulduğu ortaya çıktı. Özellikle Harmon ve Ridley bu formülü yeniden yaratmayı düşündü. Tammy ile Birdperson arasındaki dinamiği hayranlıkla izledi. The Rickshank Redemption filminin kapanış jeneriğinde Tammy ve Gromflomitler Bird Person'ı bir sibernetik olarak diriltip ona Phoenix Person adını verdiler. Tammy adının Cyberbird olmasını istemişti ancak bunu resmileştirmek için yeterince baskı yapmadı. Phoenix Person da karar kıldı ve onunla birlikte gitti. Star Mort Rick Turn of the Jerry bölümünde Rick, Phoenix Person'la yüz yüze geldi. Kısaca konuşup Rick Tammy'yi öldürdüğünü söylediği anda kavga etmeye başladılar. Phoenix Person öfkelendi ve Rick'le ölüme kadar dövüştü. Dövüşleri sırasında Rick aralarındaki bir dövüşte kimin kazanacağını merak ettiğini söyledi. Phoenix Person ise Rick'in her zaman kötü bir arkadaşı olduğunu cevapladı. Dövüş Phoenix Person lehine kazanıyor gibiydi. Çünkü Rick siber güçlendirilmiş bağırsakları dökülecek kadar ağır yaralar alıyordu. Rick ölümünü kabul etmek üzereyken dövüş hem Beth hem de karşıtı Space Beth tarafından bölündü. Ancak Phoenix Person dövüşü hızlı bitirdi. Rick'i öldürmeden hemen önce görünmez kemerle donatılmış Jerry, Tammy'nin cesedini kullanarak onun hala hayattaymış gibi davranmasını sağladı. Phoenix Person şaşkındı ancak davranışlarından kuşkulandı. Jerry sonra cesedin üzerine tökezledi ve yanlışlıkla kendini açığa çıkardı. Phoenix Person yine öfkeye kapıldı. Ancak Beth, Phoenix Person'ın arkasına aptalca takılan kapanma düğmesini çevirdi, bu da onun ölü Tammy'nin yanında kapanmasına neden oldu. Sonunda Rick, cesedini garajdaki depolama rafının arkasında ama parçalar halinde tuttu. Phoenix Person'a bir süre döndü. Onunla konuşup konuşamayacağını kontrol etmek için. Ama Phoenix Person hala sinirliydi. O yüzden Rick onu sakinleşene kadar yine susturdu.
Rickternal Friends Shine of the Spotless Mort bölümünde Rick nihayet Bird Person'ı onarmaya karar verir ve bedenini onardıktan sonra bilinçaltına girip onu uyandırır. Bu noktada Bird Person ölmeye hazırdır ve sürekli Rick'ten kaçınır. Rick, kendisiyle ilgili eski bir anıyla işbirliği yapar ve arkadaşını ilk buluşmaları, Tammy ile karşılaşmaları ve arkadaşlıklarının işareti gibi çeşitli anlar boyunca takip eder. Rick sonunda ona yatıştığında zihni parçalanmaya başlar, ancak Rick ona çocuğunun varlığını söyleyerek ona bir amaç verir. Bununla beraber Bird Person birlikte kaçmak için çalışır ve Memory Rick ve Memory Tammy'nin fedakarlıklarından sonra nihayet gerçek dünyaya geri dönerler. Rick bedenine döndüğünde Bird Person uyanır ve Rick'i onu çocuğunu bildirmediği için yüzleştirir. Hayal kırıklığına uğrayıp kendi çocuğunu bulmaya gider. Bir süre sonra Bird Person, Bird Daughter'ı bulmayı başarır ve onu şu anda onunla birlikte yaşadığı galaktik hapishaneden kurtarır. Ancak Bird Person kızına bakmak konusunda sürekli stres altındadır. Bu da onun duygusal dönemiyle daha da karmaşıklaşmıştır. How Poopy Got His Poop Back bölümünde Bird Person, Rick ve arkadaşlarıyla birlikte mister Poopy Buttlebone'la yardım etmeye gider, böylece kızı Bird Daughter'dan biraz mola alabilmesi için. Rick grubunu tamamen kopladıktan sonra hep birlikte Fake Use adlı bir bara giderler, orada içmeye ve eğlenmeye başlarlar. Sonrasında partiler yapar ve başka yerlere giderler. Hugh Jackman'la tanışır ve evinde parti yaparlar. Kendisi ve diğerlerinin mister Poopy Buttlebone'un eski hanımı Amy'yi bulmaya karar verdiklerinde Bird Person ve diğerleri onun evine giderler. Burada Amy'nin Karna'nın avlanan ve saldıran Predator özel dedektifiyle bir ilişkisi olduğunu öğrenirler. Predator'la karşılaştıkları sırada Bird Person ona saldırmaya çalışır ancak Gul Parna'nın attığı bir ağ tarafından yakalanır. mister Poopy Buttlebone'un dürümü çözüldükten sonra Bird Person başka bir federasyon yerleşkesine giren Bird Daughter'ı peşine gitmek için solan bir hap alır ve onu büyütmeye devam etmek için eve gider. Rick Finding Your Mort bölümünde bir bakış gözüne basmaktan Orumburiti filmleri için geçici olarak The Defiance'a katıldığı ve hedef The Economist Beniel hakkında konuştuğu ortaya çıkar, ancak Space Bat'in gaz çıkarması ve suçunu sandalyesine atmasıyla bölünmüştür. Valkyrie bölümünde Bird Person, Rick, Space Bat, Bird Daughter ve General Ronkomomizo ile birlikte Fantabulous'un Gronflomitleri Ultraflomit'e dönüştürmek ve bütün galaksiyi ele geçirmek planlarını bozmak için bir görevde görülür.